Subigarage'dan herkese merhaba. iki bin yirmi iki Hyundai i yirmi aracı bitirdik. Bu aracı full ses yalıtımı yaptık. Bewith'in Plug and Play bin seksen D S P amfisini taktık. Ön hoparlörleri Confidence serisiyle değiştirdik. Tweeter'larını görüyorsunuz direklerde. Arka hoparlörler orijinal. Bagajda da stepne içi slim bir bas var. İsterseniz bir dinleyelim. Buyurun.
Her üçünde biten gonca güle minnet eylemem. Arabi, Farsi bilmem, dile minnet eylemem. Sırat-ı müzre müstakim gözettim rahimi. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem.
Pencereden kar geliyor. Aman annem gurbet bana zor geliyor. Gurbet bana zor geliyor. Aman annem gurbet bana zor geliyor. Ben öleyim.
Hatasız kul olmaz hatamla, sev beni. Dermansız dert olmaz dermana, sal beni. Kaybettim kendimi, ne olur bul beni. Yoruldum, halim yok, sen gel de al beni. Feryada gücüm yok, feryatsız duy beni.
Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.